Merhabalar. MB-201 Öğretim Teknolojileri Dersi. Ad soyad Berkay Omurca, öğrenci numaram 1516 1 0011. Projemin ismi Kancalı Küp. Üstlerinde kanca bulunan, altlarında kancaların girebileceği boşluk olan, üst üste dizilmiş küplerden oluşan, öğrencilerin bireysel veya takım halinde küpleri ip ve halkadan oluşan malzeme ile var olan dizili halden alıp başka bir yere zaman veya yarış baskısıyla üst üste dizmesi. Kullanım amacı: eğitsel oyun niteliğindedir. Çocukların takım çalışmasını öğrenmesini sağlamak, denge ve ince motor becerilerinin gelişimini sağlamak, çocukların stres ve baskıyla mücadele ederken eğlenceli vakit geçirmesini sağlamak. Kullanılan malzemeler: tahtadan küpler, kanca, ip, bir demir ufak halka, birleştirici aparat. Hazırlama aşamaları: Tahtadan küpler zımparalanır. Alt kısmına matkap yardımıyla delik açılır. Üst kısmına kanca monte edilir. Birleştirici aparata ipler geçirilir. Birleştirici aparatın alt kısmına ip yardımıyla bir halka sabitlenir. Hazırlama aşamalarından görseller. Hazırlama aşamalarından bir video seyredeceğiz şimdi. Burada matkap yardımıyla küpün altına bir delik açıyorum. Bu şekildeydi. Kazanılacak hedef davranışlar ve beceri alanı. Takım çalışması kazanımı, denge gelişimi, küçük kas gruplarını çalıştırma, süreyle veya rakiple rekabet gelişimi, sakin kalabilme ve otokontrol gelişimi. Uygulaması: küpler üst üste kule halinde dizilmiş şekilde başlanır. Karmaşık veya sıralı numaralar dizilmesi istenir. Başlangıç pozisyonundan belirlenen bölgedeki bitiş noktasına istenen pozisyonda iplere bağlı halkanın yardımıyla yeniden dizimi yapılır. Süreye karşı veya rakibe karşı oynanabilir ve oyun formasyonları oluşturulabilir. Uygulama aşaması. Burada gördüğümüz gibi aparata bağlı olan halkayı küpün üstündeki kancaya geçirmeye çalışıyoruz. Farklı bir bölgeye de yerleştiriyoruz. Burada bir sırasıyla gittik. Evet, bu şekilde.
Projenin güçlü yanları: her yaş grubunda kullanılabilmesi, spor salonu olmayan okullarda kullanılabilmesi, bahçe veya sınıf ortamında oynanabilmesi, kişi sayısının çoğaltılıp azaltılabilmesi. Projenin zayıf yanları: İplerin birbirine karışması durumunda oyuna hazırlık aşamasında aksaklık yaşanabilir. Çok sayıda kişiyle oynanabilecek bir oyun olduğundan oynayan kişiler arasında yönlendirme problemleri yaşanabilir.